Millet selam. Ben şimdi bu canavar binası olarak tabir edilen yere gideceğim. Şu anda Mongkok tarafındayım ben. Hong Kong'tayım bu arada. Buradan metroya, otobüse binerek, ilk defa otobüse bineceğim bu arada. Fiyatlar nasıldır, keşfedebiliyor muyum, ödeyemiyor muyum, bunların hiçbirini bilmiyorum. Buradan şimdi otobüse binerek Monster Building, yani canavar binasını görmeye gideceğim. O meşhur fotoğraflarda olan binayı. Abi şimdi internetten baktım, Google Maps'ten 116 numaraya binecekmişiz biz. Otobüsün numarası 116'ymış, ona bineceğiz. Şimdi biz otobüs fiyatını buradan bir vatandaşa sorduk. Hong Kong'lu birine sorduk. Fiyatı bir kişi için 10.9 Hong Kong doları. Yani bu da toplamda 26-27 lira falan yapıyor. Hatta 25 lira da. Yok aynen 26-27 lira falan yapıyor. Şöyle göstereyim. Bu Hong Kong'un 20 doları, 20 Hong Kong doları. Şu da şöyle 2 Hong Kong doları yapıyor. Yani biz bunu ödeyeceğiz otobüse. Bazı zamanlarda kartla da ödenebiliyormuş bu arada ama her gün değil, bazı zamanlardaymış sadece. Otobüse bindim ben şimdi. Bir kişi için 10.9 Hong Kong doları dediğim gibi. Direkt şoförün yanında böyle işte para atmak için bir yer var. Hazne var. Oraya atıyorsunuz parayı. Alttan para üstü eğer alacaksınız, otomatikman o parayı ayarlayıp veriyor o makine bu arada size. Ben şimdi otobüse bindim ve buradaki otobüslerin çoğu iki katlı otobüsler. Şimdi otobüsün ikinci katına çıktım. En öne oturdum bir de. Böyle bir yolculuk yapıyorsunuz. Bence çok iyi. Ya otobüsün hepsinin iki katlı olması çok iyi. Hem fazla yolcu alıyorlar hem de daha keyifli bir yol oluyor aslında sizin için de. Bu arada bunu belirteyim. Şu anda Mongkok Station tarafındayız. Yani benim bulunduğum bölgeden ada tarafına geçmek metro ile çok kısa, çok daha kısa sürüyor. Yaklaşık bir 10 dakika kadar sürüyorken biz otobüsü tercih ettik. Çünkü otobüs daha uzun yolculuk olacak. Çünkü otobüs bayağı dolanarak gidiyor. Yaklaşık bir 45-50 dakika sürecek. Ama tabii işi olanlar falan daha çok genelde metroyu tercih ediyor. Bizim için aslında otobüs çok daha iyi. Çünkü etrafı görmemize olanak sağlıyor bir taraftan. Bu tünel adaya geçiş suyun üstünde yapılmış bir tünel abi. Ben köprü olarak düşünmüştüm ama köprü değilmiş burası. Bayağı şu anda suyun üstünde bir tünel yapmışlar. Adaya ulaşana kadar bu şekilde devam ediyor. Şu anda ada tarafına geldik.
Bu arada ada tarafında daha büyük binalar var. Daha çok ziyaret edilen bir yer aslında burası. Çünkü turistlerin de daha çok geldiği bir yer ama zaten Hong Kong'da ben çok fazla turist görmedim bu ara. Zaten 2 hafta öncesine kadar açmışlar. Şu koronadan dolayı. Hala maskeli geziyoruz bu arada. Maske takmak zorunlu, cezası da işte 5000 Hong Kong doları sanırım. 5000 mi 10.000 mi Hong Kong doları, öyle bir şeydi. 12.500 TL para yapıyor bu da. İşte şu an maskeli gezmek zorundayız abi. En sıkıldığım, en kafayı taktığım konu bu. Ve Hong Kong zaten binaların ülkesi ya. Ya ülke de denmez aslında buraya. Burası bir şehir aslında ama hala her yerde Hong Kong bayrağından çok Çin bayrağını görebilirsiniz burada. Bindiğimiz otobüsler de bu şekilde otobüsler. İçeriden merdiven zaten yukarı çıkıyor. Bunlar bu şekilde Türkiye'de de var ama çok yaygın değil. Arkada amcalar Çince konuşuyor. Aa, bizim Taksim İstiklal'de olan tramvay var. <laughs> Onun iki katlısı da burada var. Ada bölgesi burası bu arada. Dediğim gibi tekrar hatırlatayım. Ada bölgesinde bunu görürsünüz. Bayağı güzel görünüyor ama ya. İki katlı olması güzel renk katmış. Böyle yoldan. Nereye gidiyor, nereden alıyor onu hiç bilmiyorum. Ben daha yeni gördüm. Bu arada paranın atıldığı yeri size göstereyim. Hemen şu kısım, şuradan parayı içeri bırakıyorsunuz. Altından tekrar size paranın ödemesini veriyor. Yani giriş bu şekilde otobüsün. Biz şimdi ineceğiz bu arada, geldik. Yani çok yakınlaştık. Şimdi ben Monster Building'in bulunduğu binaya doğru geldim. Durakta ineceğim şimdi. Şimdi oraya doğru yürüyeceğim. Dışarıdan gördüm aslında ama diğer tarafını, o iç kısmını size göstermek istiyorum. Yaklaşık dediğim gibi 50 dakika kadar sürdü. Ama keyifli yolculuk yani, ben sevdim. İkinci katta olmanın verdiği bir ayrı bir keyif vardı zaten otobüste. O güzeldi. Şimdi oraya doğru gideyim. Orada size göstereceğim tekrar. Otobüsün bizi ileride bırakacağını düşünüyordum biraz da ama çok da bir fark yok gerçi. Sadece bir dakika, 1,5 dakikalık fazla bir yürüyüş yapacağım. Aa, yol çalışması var. Ben sesimi birazcık yükselteyim burada duyun diye. Şimdi buradan abi sanırım burası doğru yere geldim diye düşünüyorum ama umarım yanılmıyorumdur. Kimseye de sormadım. Bakalım, sanırım burası ya. Yüksek binalar falan var ama Cornwall.
Abi ben daha önce de buraya gelmeyi çok istiyordum. Burada bir fotoğraf karesi almayı çok istiyordum. Bugüne nasipmiş. Ya henüz gitmek istediğim o kadar çok yer var ki bu hani onlardan sadece böyle bir tanesi ya. Hani böyle iğne atsam düşmez dediğiniz şey vardır ya. O kalabalıktan sadece bir tanesi aslında burası benim için. Şimdi bakalım. Eğer bulursam orayı göstereceğim. Oraya geçince tekrar devam edeceğim ben. Abi şöyle binalar benim çok dikkatimi çekmiştir. Hala da öyle çekiyor. Otobüsten indikten sonra bu şekilde yürümek gerekiyor. Tabii 2-3 dakika kadar bu şekilde yürüyor olacağız. En azından benim gördüğüm yerleri de siz de görün. Abi <laughs> şuradaki binaların hepsi böyle Lego gibi. Yani Hong Kong'a geldiğinizde fark edersiniz siz de. Binaların hepsi böyle uzunlamasına ve çok ince şekilde dizayn edilmiş. Çok kalabalık ve ülke diye tabir ettikleri yer aslında bir şehir sadece. O yüzden sanırım bu şekilde dizayn edilmiş. Sanırım şu bina o canavar binası diye tabir ettiğimiz yerin bir kısmı. Şöyle göstereyim. Bu tramvaylar buradan da geçiyor bu arada. Abi şöyle kasap var. Yolda gitmişken şöyle göstereyim. Kasapların çoğu bu şekilde. Burası bir pasaj sanırım. Hazır girmeden burayı da göstereyim ben. Şöyle Çin yeni yılı geldiği için ona göre şeyler var şu an ama burada pek bir şey yok gibi. Aa, abi yanlışlıkla girdiğim yer canavar binasıymış. <laughs> Ben pasaj diye buraya girdim ama canavar binası diye tabir edilen yer burasıymış. Şöyle. Bir saniye şunu şöyle uzaklaştırayım. Şöyle bir yer abi. Şimdi ben biraz daha bir geniş açı alacağım. Yalnız gerçekten burada 10.000 insanın yaşadığını düşününce çok garipsiyorum ya. Altında da böyle mağazalar var. Yani ufak ufak. Bu taraf da aynı şekilde.
Ne abi? Evet. O merak edilen yer burası. Böyle bir yer. Burada tamı tamına 10.000 insan yaşıyormuş. Akıl alır gibi değil. Sadece bu alanda 10.000 insan. Yani savaşa gitsen her türlü arkanda 10.000 insan olacak. Abi şu binada oturduğunu düşün ve herkesi tanıdığını düşün. Mükemmel bir şey olurdu ama tabii eminim hiçbiri burada birbirini tanımıyordur. Ki zaten Türkiye gibi değil bu komşuluk ilişkileri bu Asya ülkelerinde. Çok daha farklı yani hiç o ilişkiler yok aslında. İki insan doğru düzgün muhabbet edemiyor ki biz burada bir insana bir şey sorduğumuz zaman bile belki İngilizce bilmediklerinden dolayı ama yani pek yardımcı olabilecek bir millet değil o konularda. Evet, tam arkamda burası. Canavar binası olarak geçiyor. Şu an güneş ışını vuruyor bu tarafa. Burası tam net belli olmuyor aslında ama abi sonunda geldim, en azından görmek istediğim yerlerden bir tanesinde olsa görmüş oldum. Bu arada bu bina 1960'lı yıllarda böyle nüfusun artmasıyla birlikte devlet destekli yapılmış. Toplamda 5 tane büyük binanın bir araya gelişiyle bu görüntü oluşuyor aslında. Nüfus kalabalığı olunca Hong Kong'da 1960'lı yıllarda devlet bu şekilde böyle projeyle destek olmak istemiş sanırım. Abi bu arada her ne kadar bu şekilde projeler olsa da hala bence çok fazla insan var. Yapılar da buna göre dizayn edilmiş zaten. İnce ve uzun yapılar var ki otobüsler bile iki katlı, yani çok fazla yolcu alsın diye bence. Bu arada şöyle söyleyeyim, Hong Kong'a gelip gezmek isteyenler için çok fazla gezilebilecek bir alan yok aslında. Ama tabii böyle Çin aşığı, işte Çinleri göreyim, Çin kültürünü tanımak istiyorum diyenler Hong Kong bizim için vizesiz. 90 gün boyunca vize istemiyor Hong Kong Türk vatandaşlarından. O yüzden de Çin bizden vize istediği için Hong Kong tercih edebilirler. Çok rahat bir şekilde sadece biletlerini alıp doğrudan giriş yapabilirler. Yani siz yapabilirsiniz. Eğer gelip görmek istiyorsanız bence Hong Kong ziyaret edilebilir abi. En azından farklı kültürler, farklı insanları tanıma fırsatını yakalarsınız. Abi hava biraz soğudu. O yüzden ben üstüme şöyle bir kazak geçirdim. Şimdi ben tepe var burada. Tepeye doğru çıkacağım. Bütün böyle Hong Kong'u ayaklarımın altına alabileceğim bir yer. Hop. Şimdi oraya gidip oradan biraz görüntü alacağım. Bakalım nasılmış o manzara eşliğinde. Aa, biraz soluklanırım en azından. Ama sanırım yürüyerek gideceğim bir saatlik bir yol varmış sorduğuma göre. Ama haritadan 20 dakika gösteriyordu. Aşağıda birine sordum, bir saat yürümen gerekiyor dedi. Bakalım, ben yürümeye başladım. 20 dakika ya da bir <laughs> saat artık şansımıza ne gelirse.
O manzaraya erişmek için çıktığınız yolda bu arada domuzlarla karşılaşabilirsiniz. Hemen şöyle göstereyim. Abi bak burada babam annem bilmiyorum, muhtemelen anne, yavrusu da yanında. Fazla durmayayım. Ben uzaklaşayım ufaktan ufaktan. <laughs> Yoksa tehlikeli sonuçlar çıkabilir. Bu arada gerçekten <laughs> yani dikkat etmeniz gerekiyor. Aslında bilmiyorum, belki insanlar alışmışlardır bu domuzlar. Şöyle ki sağınızda da solunuzda da domuzları çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Ve bak gayet büyükler bu arada domuzlar. Ama dediğim gibi çok fazla yaklaştığım halde hiçbir şey yapmadılar. Sanırım insanlara alışmışlar burada. Sürekli insan topluluğu olduğu için gel git. İnsanlar alıştıkları için de herhangi, herhangi bir saldırıda bulunmuyorlar. Ya tabii zaten hiçbir zaman hayvanlar suçlu olmamıştır. Hep insanlar başlatmıştır kavgayı. Bunu unutmazsak onlar da bize bir şey yapmayacaktır zaten. Abi ben şimdi şöyle seyir noktasına geldim. Ben burayı göstereyim size ufaktan. Abi çok güzel manzarası var bu arada. O bütün binalar var ya, uzun yüksek binalar. Bunların hepsini tepeden görme şansınız var burada. Şöyle göstereyim. Böyle bir noktadan Hong Kong'un bir de bu yüzü. Doğa sarıp sarmalamış resmen.
你搞錯啊！搞錯唔識制啊！
Bugünlük bu kadardı. Yani Hong Kong'dan henüz başka şeyler de paylaşmaya devam edeceğim. Ama Seyir Tepesi, ondan sonra Canavarlar Binası falan bunları gösterdim bugünlük. Abi cidden çok yoruldum. Sürekli yokuş çık, oradan in, oraya çık falan derken. Bu arada helikopter su götürüyor. Bir yer yanıyor mu yanmıyor mu bilmiyorum. Bu ikinci sefer ya da üçüncü sefer sanırım. Şimdi bakalım. İşte şimdilik bu kadar. Yeni başladım. Kanalıma abone olun. Beni beğenin. Desteklerinizi esirgemeyin. Hoşçakalın.